Herkese merhaba arkadaşlar. Don't Starve Hamlet oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki bölümde Wigfred'le oynuyorduk. Çok sıkıntılı. Haritaya bak mı geldi? Ya bug mı oldu yoksa yine mi bunlar değiştiriyor biraz? Ne güzel canlı canlı haritamız vardı. Biraz daha solgun ve gerçekçi görünümlü bir şey yapmışlar ama bence bir önceki daha iyiydi. Eğer ki bug değilse. Evet, biliyorsunuz bulmuştuk galiba tapınağımızı. Şuradaydı galiba. Evet. Bakalım halledeceğiz ama bu akıl sağlığı olayını da bir şu şeyler neredeydi? Onlara da bir bakalım da. Evet, şurada. Örümcek ağı bulabilirim. Buradan kendime bir şekilde kurtaracak kadar çadır yapmış olabilirim. Şu an evde olduğumuz için akıl sağlığımız yükseliyor. Ama hapşurdukça da düşüyor gördüğünüz gibi. Biz bir çıkalım ya. Şu kurulduğum yere ben bir gideyim. Oraya bir gidelim, bir bakalım. Neredeydi ya? Hapşırma daha. Tamam. Şu çadırı yapma olayını unutmamak için bir bakmam lazım. Her seferinde unuttuğumdan dolayı. Hoppa, sen nereye gidiyorsun acaba? Üzerimde para vardı ama dayak yedi galiba, o yüzden gitti. Evet, benim ta oraya gitmem lazım. Şu an eğer sarmaşıklar da çok sardıysa gidemeye de biliriz. Ama yine de gitmem gerekiyor. Başka çarem yok. Evet, yapacak bir şey yok. Oraya bir gidelim. Ama bu sefer yiyeceğim yok ya, üzerimde yiyecek yok. Havuççu. Önce havuç. Evet, şimdi hazır bu bölümü oynuyorken size sormuş olayım. Yani bayağı bir üzerinde düşündük. Bayağı bir hani kararsız kaldık. Yani şayet bu oyunu böyle akıl sağlığı sorunlarıyla oynamamı istemiyorsanız, oyda burada da bir şey yok ki. Al şu eti, mecburuz. 3 tane de şundan al.
Evet, Warbucks'la oynamamı istiyorsanız bu videonun altına bir anket paylaşacağım sizlerle. İçeride bir şey düşürmüş olabilir miyim? Düşürmemişim. Çünkü akıl sağlığı inanılmaz sorun olacak bununla. Şurada nereye gidiyorsun yemeğini yapmadan ya? Evet, bu sorunla çok fazla karşı karşıya kalmayalım derseniz şayet Warbucks'ı oynamaya devam edeceğiz. Artık sizin vereceğiniz karara göre hareket edeceğiz. Bayağı da bir şeyim var aslında. Yani sıkıntıda olacak bir şey değil ama şu akıl sağlığı çok sinir bozucu hal alıyor. Yani hapşurmamak için maske tak diyeceksiniz ama maske taktığımızda daha da artıyor. Şu canavar etini ne olur ne olmaz alalım diyeceğim ama üzerimde zaten yer yok. Dönüşte çalı çırpı da alalım. Keşke şunları bıraksaydım. Şurayı ben bir bırakayım. Şurada ihtiyacım olmayacak şeyleri. Altına da şu an ihtiyacımız olmaz. Evet, bu hapşurma sorununu çözmüş olsaydım hemen gidecektim diğer adalara. Akıl sağlığı sorunu bir tek şu an için yani bizim öngörümüzce Warbucks'la bu olay çözülüyor. O da tabii ki nedenli savaşçı, siz biliyorsunuz. Ama bir şekilde bu dertten kurtulmamız lazım. Bu karakterde kozalak falan yemediği için onu da söylüyorsunuz. Kozalak yiyince geçiyor diyorsunuz. Ama valla bunların da soyunu kurutacağım. Hiç. Şunları da biriktirmeye gerek yok. Yani şimdilik yok. Daha sonra bakarız. Neredeyiz? Evet, aşağıda şurada varlar ama gece olmak üzere ben şunu bir yakayım. Evet, burada bayağı bir savaş çıkmış ya. Zaten akıl sağlığımız tırt. Şunları bir pişireyim. Hiç değilse karnımız doysun.
Evet. Baltamız var mı bizim? Baltamız yok. Sabah olsun. Hemen o şeylerden alacağız, uyuyacağız ama yani uyusak ne olacak ki? Uyudukça bu sefer de yemek ihtiyacımız doğacak. Yani çok bu karakterle açmazlara girmiş gibi oluyoruz ya. Bırak onu, bırak. İstemiyorum. Şöyle yapsak, araştırmış mıydık onu ya? Araştırmamışız ki. Evet, şuradadır. Dur bir dakika. Araştırmamışız. Evet, dediğim gibi bu videonun altına yapacağımız anket, yani şu olaydan kurtulmak sıkıldıysanız, ya bu karakterle yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya biz her gün çiçek arayışına giremeyiz. Her gün akıl sağlığını arttırma yoluna gidemeyiz. Şu an Warbucks olsaydı akıl sağlığı otomatik yükselecekti. Hatta maske taktığında bile eğer çok fazla paranız varsa o da dert değil. Her türlü yükseltebiliyordunuz. Evet, benim hiçbir ekipmanım da kalmamış ya. Yani mecbur böyle beklemekten başka bir şey yapamıyoruz. Şu an hatta günlerimizi çadır yapmak için geçiriyoruz. Biraz farklı bir şey olacak ama. Evet, bu videoyu o yüzden uzun tutmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi her şey dökülüyor. Yeni bir melodi. Neden böyle bir melodi geldi? Sabah olur olmaz. Evet, gördüğünüz üzere. Biz bunlarla uğraşacağız. Şunu öldürürken can veriyor musun diyecektim ki zaten canımı götürdü.
Neyse az buçuk canımız geldi galiba. Hatta akıl sağlığımız yerine geldi ya. Evet, bu goriller sanırım ufak ufak kaçmış. Dönüşte de sapsaman toplarız. Hallederiz bu işi diye düşünüyorum ama bakalım. Evet, hadi gidelim buradan. 6 tane yeterli bize şimdilik. Bir de saman topladık mı bizden iyisi yok. Evet, bu olaydan bir şekilde yırtarız, sorun değil ama siz neyi istiyorsunuz bunu yorum olarak yazmazsanız, hatta bu videonun altındaki ankette söyleyemezsiniz, bilemeyiz. O yüzden sizin fikrinizle devam edeceğiz. Zaten gazlı mevsiminin de bitmesine çok fazla kalmadı. Sanırım yarısı bitti. Yapamıyoruz. Şimdi yaparız. Olabildiğince toplayayım da eksiğim gediğim olmasın. Gece olmadan da gitmek istiyorum. Karnım acıkacak çünkü. Gelin lan buraya. Şunu da alayım gideyim. Şunlara ben de bir dahil olayım bakayım. Şunu pişirince köfte veriyor mu acaba ya? Sen burada duruyorsun hala. Sana saldırsam mı ben ne yapsam?
Şuraları bir yere bırakmıştık. Evet. Kalsın onlar orada ya. Evet, derin bir sessizlik. Çiçek düştü. Evet, yine uğultular başladı haliyle. Şu çiçek şapkasını da taksaydık keşke. O da gerçi çürümeye yüz tuttu. Domuz totosu. Çok fazla var artık. Ne işimize yarayacaksa. Aslında işimize yarayacak. Domuz totolarını biriktirmenin faydası var. Çünkü kendi kasabamızı inşa ettiğimizde bize fazlasıyla yardımcı olacaklar. Bunlardan çok fazla arayabilirsiniz sonra. Bulduğunuzu depolayın bence. Şunu bir oraya koyalım. Koyamıyor muyuz? Pişir işte. Bu konmuyormuş. Peki koyma. Tamam. Gel sen buraya. Berin var da beriyle mi ayakta duracağız? Beri yiyemeyiz zaten de. Hadi be. Üf. Ver bir tane de patates. Yine pahalı pahalı şeyler veriyorsun bize. Çık. Vallahi inşallah. Ya hay ben senin. Bu bana geliyor. O iki tanesi geliyor. Bu iki tanesi geldiğinden iki tanesinden nedir çektiğim arkadaş ya. Gelsene. Anca bugünlük idare etti bizi. Evet, şimdi bir de şu, bu neymiş ya? Geç onu. Gerçi akıl sağlığı veriyordu değil mi o şapka? Neyse. Yaparız bir arada. Ben ne yapacaktım? Uyku uyku uyku. 4 tane çalı çırpmış. Of. Şu ağaçlardan kessem verir bana ama ben sabahı bekleyemem.
Evet, bu mevsim geçsin diye böyle bekleyeceğiz. Böyle devam edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani şu tohumlardan falan yiyebilseydik işte. Of, her şey döküldü. Ya hapşurunca akıl sağlığı niye gider ya? Oo, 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 oo. Sabaha kadar kaçmaktan başka şansım yok. Allah'tan o hızlısı gelmedi. Hadi ya, ne olmaz sabahmışın. Evet, bu ruhlarla zengin olabiliriz yalnız. Niye o düzeldi öyle? O niye gitti? Neyse. Evet, yorumlarınızın hepsini okudum ama bu karakterle biraz zor olacak galiba. Hadi gidelim. İp yapalım kendimize. Ya evet, bunlarla sabaha kadar böyle uğraşacağız. O büyük olan daha çok şey veriyormuş. Çadır 3 tane. Maşallah.
Tamam, şunu da al. Size ben çiçek bırakayım. Siz biraz çiçek yiyin. Şurada pek işe yaramıyor artık. Gel çiçekçi abla. Evet, şimdi de şunu halledelim. Yine seni halledeyim. Gelin gelin gelin. Neyse dur, bu kadar yeter. Şuraya bir girelim. Yine hiçbir şey yok ki. Vallahi bu kadın bizi mahvedecek. Yeminle mahvedecek. Yok. Oyun terse döndü. Akşam olmak üzere ben gideyim. Şunlar da bana saldırmadan evimin içine onları bir kurayım. Çadırımı bir kurayım. Sen saldırıyor musun bana? Yok. Nerede ev? Ev nerede? Ev nerede? Saldırma. Henüz saldırma. Kur şu çadırı. Yat uyu. Canın düşüyor. Tabii düşer. Şu an mecburdum böyle bir şey yapmaya. Oh be, uğultudan da kurtulduk ya. Nerede? Hala hapşırıyoruz. Hala. Neyse onu hallederiz bir dakika. Önce şu olayı bir çözelim. Yok ya sen tam bir şeylik yapıyorsun bize. Vallahi yapıyorsun. Yani şu an para bitti zaten de öldük yani.
Hele şükür. Ama para kalmadı. Çık dışarı. Hadi hadi hadi. Al onu. Bana bir tane de şundan ver. Nasıl bir hayatta kalma modudur bu ya? Çıkın. Çıksanıza. Hadi hadi hadi. Başarabilirsin sen ya. Yaparsan sen yaparsın zaten. <laughs> Hop oh be. Daha ne olsun. Yiyin gari yiyin hadi. Hadi bir iki tane daha yiyin. Allah'tan çiçeğimiz varmış. Yine ucu ucuna yırttık. Yine ucu ucuna yırttık. Bir de bunu deneyelim bakalım ne verecek. Gerçi bizim çimler de büyümüştür şimdi. Onları da halletsek olur. Saldırma, saldırma. Saldırma bak bir deneme daha yapacağız. Saldırma. Şu an bir denememizi daha bitirelim. Ondan sonra ne yapıyorsan yap. Şu an tam zamanı. Hadi, hadi. Hadi biz de domuzlar gibi evimize giriyoruz. Hadi.
Açken uyuyamaz. Ha, önce ziyafet. Ye şunu. Yemiyorsun. Evet arkadaşlar, mecbur bu şekilde bırakıyorum şimdilik. Evet, sizin kararınızdan sonra bir sonraki bölümü artık ya Wigfred'le ya da Warbucks'la devam edeceğiz. Buraya kadar gelmemiz bile mucize oldu şu an. Gerçekten az önce ölüyorduk biliyorsunuz. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim ki. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Anketi yanıtlamayı unutmayın. Böyle sıkıntılı bir oyun mu oynayalım yoksa Warbucks'la mücadeleye devam edelim? Warbucks'ın tamam belki gücü yok ama hiç değilse parayla akıl sağlığını yapabileceğimiz bir olayı var. Evet, fikrinizi paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.